Evet arkadaşlar. Bahçem bahçem güzel bahçem demiştik. Artık bahçemiz gerçekten güzelleşiyor. Bunlar salatalıklarımız. Artık büyüdüler, çiçek açtılar. Ve gördüğünüz gibi ufak ufak salatalıkları çıktı arkadaşlar. Evet, görüyor musunuz? Şöyle çiçeğin tam altında içleri salatalıkla doldu. Fasulyelerin hasatını yaptık demiştik. Evet, burada da var bir salatalık. Evet, orada da var bir tane. Fasulyelerimiz ne alemde görüyorsunuz. Her şeyimi organik yetiştiriyorum arkadaşlar. Burada da domateslerimiz var. Bunlar daha yeşil gerçi de sonuçta çıktılar. Çoğunluğu çiçek domateslerin. Biraz sık dikmişim domatesleri arkadaşlar. Ben de tam ustası değilim. İki senedir öğreniyorum. Ama organik güzel oluyor. Geçen seneye nazaran bu sene daha güzel oldu bahçem. Geçen sene bu kadar yoktu. Burada biberlerimiz. Görüyor musunuz? Her bir biberde maşallah iki tane üç tane biber var. Arkadaşlar, buralar biberlerimiz. Her bir fidede iki, üç, beş daha ufaklar onlar da çıkıyorlar. Şurada fasulyenin devamı arkadaşlar. Şurada patlıcanlar arkadaşlar. Patlıcanlar da çıktı. Çiçek demiştik. Evet. Görüyor musunuz? Organik patlıcan. Bak burada da var ufacık. Ufacık. Çoğu çiçek. Görüyorsunuz bu çiçekler hep patlıcan olacak arkadaşlar.
Bunda bir, iki, üç tane çiçek var. Açmaya hazır bir, iki, üç, dört, beş tane de açmaya hazır şey var. Bir, bir fide var arkadaşlar. Patlıcan var. Bura doğal arkadaşlar. Hiçbir ilaç veya gübre atmadım. Sadece gördüğünüz gibi hayvan gübresi attım dibine arkadaşlar. Sadece hayvan gübresi. O da organiğini bozmuyor tabi. Bunu bilen bilir. Şunu da arkadaşlar ipi de şey için gerdim. Fasulyeler için böyle e, ipi bağladım. Fasulyeler ipe dolanıyor arkadaşlar büyüdükçe. Bahçem bahçem güzel bahçem. Bir e, bamyalardan randıman alamadım bu sene. Geçen sene de tam aksi bamya güzeldi. Diğerleri randımansızdı. Bu sene de bamyalar daha ufak. Gerçi ufaklıktan çiçek açan oldu. Biraz sık dikmişim bamyaları. O yüzden bamyalar tam gelişmedi arkadaşlar. Ama onlar da büyüyorlar şu an. Bu sene daha iyisini öğrendim. Seneye Allah izin verirse bahçenin daha güzelini ekeceğim. Görüyor musunuz domatesler? Şöyle tutmak istiyorum. Hepsinde var. Şöyle elimi mis gibi kokuyor arkadaşlar. Kokusu bile çok güzel. Domateslerin görüyorsunuz. Bura böyle komple domates arkadaşlar. İleride fasulye var. Buralar domates. Bahçem bahçem güzel bahçem. Ee, Özcan İlginç Dünyası adlı video, videomu burada sonlandırırken kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Beğenilerinizi yapın. Teşekkür ediyorum.